Hiç düşündünüz mü? Modern bir araba aslında tekerlekli bir bilgisayar ağı gibi. Peki bu kadar çok bilgisayar birbiriyle nasıl anlaşıyor, nasıl konuşuyor? İşte bugün aracınızın o gizli dilini, adeta sinir sistemini deşifre edeceğiz. Peki, bugünkü yol haritamız ne? Önce arabalardaki kablo kabusu dediğimiz o büyük soruna bir göz atacağız. Sonra bu kabusa son veren dahiyane çözüm olan Can Bus'ı tanıyacağız. Ardından arabanın içindeki bu beyinlerin, yani ECU'ların nasıl sohbet ettiğini, bu sohbetin kurallarını ve neden tek bir ağ olmadığını göreceğiz. Ve tabii ki en sonunda tüm bu teknik detayların sizin için, yani arabanızın sahibi için ne anlama geldiğini konuşacağız. Hadi başlayalım. Evet, ilk durağımız kablo kabusu. Şimdi hepimiz arabalarımızdaki o konforu, güvenliği, o bir sürü özelliği seviyoruz, değil mi? Ama işte bu özelliklerin her biri mühendisler için başa çıkması gereken devasa bir karmaşıklık demekti. Gelin bu sorunun tam olarak ne olduğuna bir bakalım.
Şöyle düşünün, bugünün arabasında tek bir bilgisayar yok. Hayır, tam aksine motordan tutun da camları kontrol eden sisteme kadar her işlev için ayrı bir beyin var. Bunlara ECU, yani elektronik kontrol ünitesi diyoruz. Ve sayıları 70'ten fazla. Evet, yanlış duymadınız, 70'ten fazla küçük bilgisayar.
Şimdi bir anlığına hayal edin. Bu 70 küsür beynin her birine iletişim kurması gereken diğer tüm beyinlere tek tek ayrı kablolarla bağlamaya çalıştığınızı, işte o tam bir kabus. Arabanın ağırlığı, maliyeti, karmaşıklığı hepsi birden tavan yapardı. Tam bir çıkmaz sokak.
İşte mühendisler tam da bu imkansız denklemin içindeyken, yani karmaşıklık, ağırlık ve maliyet sorunlarıyla boğuşurken dahiyane bir çözüm buldular. Peki bu kablo kabusuna nasıl son verdiler? Cevap, ta 1987'de geliştirilen ve sadece iki, evet sadece iki kabloyla koca bir devrim yaratan inanılmaz derecede zarif bir sistemde yatıyordu.
Karşınızda Can Bus. Açılımı kontrolör alan ağı. Ama biz ona kısaca arabanın veri otoyolu diyelim. Tıpkı şehirleri birbirine bağlayan bir otoyol gibi bu sistem de arabanın içindeki tüm bilgisayarları birbirine bağlıyor. Peki bu sistemin dehası nerede biliyor musunuz? İnanılmaz basitliğinde. Karmakarışık bir kablo yumağı yerine şöyle bir sistem var. Bir ECU, yani bir beyin, bir mesajı bu ortak hatta gönderiyor. Bu mesaj o iki kabloluk otoyolda seyahat ediyor ve hattaki tüm diğer ECU'lar bu mesajı duyuyor. Ama sadece mesajla ilgilenen, yani o bilgiye ihtiyacı olan ECU'lar bu mesajı alıp işleme koyuyor. Diğerleri ise görmezden geliyor. Tıpkı bir otobüsteki yolcular gibi herkes anonsu duyar ama sadece kendi durağa gelen iner.
Tamam, CAN Bus'ın kablo karmaşasını nasıl ortadan kaldırdığını anladık. Harika. Peki bu veri otoyolu üzerinde onlarca bilgisayar arasındaki o konuşma tam olarak nasıl işliyor? Hem de milisaniyeler içinde. Gelin şimdi bu dijital sohbete biraz daha yakından kulak verelim.
Bunu en güzel bir radyo yayınına benzetebiliriz. Düşünün, bir ECU adeta bir radyo vericisi gibi bir sinyal yayınlıyor ve ağa bağlı olan diğer tüm ECU'lar da birer radyo alıcısı gibi bu yayını dinleyebiliyor. Herkes aynı frekansta.
Ama işin güzel tarafı şu. Tıpkı sizin, sizi ilgilendirmeyen bir sohbeti duymazdan gelmeniz gibi bir ECU da kendi işiyle ilgili olmayan mesajları umursamıyor, görmezden geliyor. İşte bu basit kural sistemi inanılmaz derecede verimli hale getiriyor. Boşuna trafik yaratılmıyor. Tabii bütün bu konuşma bilgisayarların ana dilinde, yani dijital olarak yapılıyor. Mesela arabanızdaki bir sensör hızı veya sıcaklığı ölçüyor ya, bu ölçüm aslında sürekli değişen bir sinyal, yani analog bir veri. Ama ECU bu bilgiyi o veri otoyoluna koymadan önce onu tüm diğer bilgisayarların anlayabileceği bir dile çeviriyor. Yani sıfırlara ve birlere. Dijital bir pakete dönüştürüyor. Peki, madem herkes aynı anda konuşabiliyor, bu veri otoyolunda bir kaos yaşanmıyor mu? Tıpkı kalabalık bir otoyol gibi burada da bir trafik kuralı olması gerekmez mi? Elbette gerekiyor ve işte sistemin bir başka dahiyane yönü de burada devreye giriyor. Çünkü bu sistemde her mesaj eşit yaratılmamıştır. Sistem, özellikle güvenlik söz konusu olduğunda hangi konuşmanın daha acil olduğunu, hangisinin öncelikli olduğunu çok iyi bilir.
Her mesaja kimliğini ve önemini belirten bir öncelik kodu atanıyor. Örneğin, frene bastığınızda ABS sisteminden gelen bir mesajın öncelik kodu, klimayı açtığınızda giden mesajdan çok daha düşüktür. Bu ne demek? Fren mesajı her zaman yolda önceliği kapar ve diğer mesajların önüne geçer. Çünkü sistem, hayati olanın ne olduğunu biliyor.
Harika. Sistem acil mesajlara öncelik vererek güvenliği sağlıyor. Peki ya verimlilik? Onu artırmak için de akıllıca bir yol var. Bir şehirdeki yolları düşünün, hızlı akan otoyollar var, bir de daha sakin ara sokaklar var, değil mi? İşte arabalarda da durum aynı. Tek bir veri yolu yerine farklı hızlarda çalışan birden fazla ağ bulunuyor.
Bu hız farkları gerçekten çok mantıklı. Motor, şanzıman, frenler gibi hayati sistemler en hızlı veri otoyolunu kullanıyor. Çünkü orada milisaniyelerin bile önemi var. Ama mesela multimedya sistemi ya da camları açıp kapamak gibi konforla ilgili sistemler, onların o kadar acele etmesine gerek yok. Onlar daha yavaş bir ağda kendi hızlarında iletişim kuruyorlar. Bu da kaynakların boşa harcanmasını önlüyor.
Peki bu farklı hızlardaki ağlar birbirleriyle hiç konuşmuyor mu? Elbette konuşuyor. İşte burada devreye Gateway yani ağ geçidi dediğimiz özel bir ECU giriyor. Bu gateway'i bir tür çevirmen ya da trafik polisi gibi düşünebilirsiniz. Farklı ağlar arasında köprü kuruyor ve gerekli bilgilerin doğru yere, doğru formatta ulaşmasını sağlıyor. Tamam, buraya kadar her şey çok güzel, bayağı akıllıca bir teknoloji. Ama muhtemelen şunu soruyorsunuz. Bütün bu teknik detaylar benim için ne ifade ediyor? Yani bu gizli ağın sizin ve arabanızın günlük hayatındaki yeri ne? Aslında her şeyi değiştiriyor. Can Bus sayesinde arabalarımızda kilometrelerce daha az kablo var. Bu ne demek? Daha hafif, üretimi daha ucuz ve daha az arıza potansiyeli olan arabalar demek. Güvenilirlik artıyor. Ve en önemlisi merkezi bir sistem olduğu için bir sorun olduğunda arızayı bulmak çok daha hızlı ve kolay hale geliyor. Hani o adaptif hız sabitleyici gibi havalı özellikler var ya, işte onların hepsi bu sistem sayesinde mümkün. Hatta size somut bir örnek vereyim. Arabanızda bir arıza ışığı yandığında servise gidiyorsunuz ya, ustanın direksiyonun altına küçük bir cihaz taktığını görmüşsünüzdür. İşte o taktığı OBD portu aslında sizin arabanızın CAN bus sistemine açılan bir pencere. Usta oradan bağlanıp arabanın içindeki o dijital konuşmayı dinliyor ve sorunun nerede olduğunu anında tespit edebiliyor. Bu da bizi son bir düşünceye getiriyor. Arabalar artık sadece tekerlekli bilgisayarlar değil, aynı zamanda internete bağlı, kendi kendine gidebilen akıllı makinelere dönüşüyor. Bu dahili konuşma, yani CAN Bus, aslında sadece bir başlangıçtı. Peki sizce gelecekte bu tekerlekli bilgisayarlar birbirleriyle, yollarla, şehirlerle ve tabii ki bizimle başka ne gibi konuşmalar yapacaklar?
Modern bir otomobilin içini şöyle bir gözünüzün önüne getirin. Kaputu kaldırdığınızda ya da gösterge panelinin arkasına baktığınızda gördüğünüz şey sadece mekanik parçalar değil.
Hiç değil.
Orada birbiriyle saniyenin binde biri hızında sürekli fısıldaşan belki 50, belki 70 tane küçük beyin var. Elektronik kontrol üniteleri, yani ECU'lar.
Evet.
Peki bu kadar çok beyin aracı devasa bir kablo karmaşasına çevirmeden birbiriyle nasıl anlaşıyor? Yani motor, frenler, klima, müzik sistemi hepsi aynı anda nasıl mükemmel bir uyum içinde çalışabiliyor?
Cevap, aracın o görünmeyen sinir sisteminde. Gerçekten de dahice bir teknolojide saklı. İşte bugün tam da o sinir sistemine dalıyoruz. CAN Bus sistemi. Aynen öyle. Önümüzdeki kaynak, Otomotiv Elektromekanik CAN Bus Sistemi başlıklı, oldukça detaylı teknik bir doküman.
Ama bu ismi kimseyi korkutmasın.
Yo yo, amacımız zaten bu karmaşık görünen sistemi alıp herkesin anlayabileceği, hatta vay be ne kadar zekiceymiş diyebileceği basit parçalara ayırmak.
Kesinlikle. Bu sohbetin sonunda CAN Bus'ın ne olduğunu, neden icat edildiğini, modern otomobiller için neden bu kadar devrimsel bir teknoloji olduğunu ve en önemlisi nasıl çalıştığını net bir şekilde anlamış olacaksınız.
Harika, o zaman bu sinir sistemini masaya yatıralım. En temelden başlayalım. Bu CAN Bus dediğimiz şey tam olarak nedir? Kaynakta 1987 yılında Bosch ve Intel tarafından geliştirildiği yazıyor.
Evet, doğru. Görevi ve aslında o bahsettiğin küçük beyinler yani ECU'lar arasındaki veri alışverişini sağlamak. Çok basit bir amacı var.
İsmi de bir şeyler anlatıyor galiba.
Kesinlikle. İsmin kendisi bile sistemin ne yaptığını çok güzel özetliyor. CAN, Controller Area Network yani kontrol alanı ağı demek. Bus ise veri yolu anlamına geliyor. Hatta buradaki bus kelimesi aynen İngilizce'deki bildiğimiz bus'a da çok güzel bir gönderme.
Bildiğimiz otobüs mü?
Tıpkı bir otobüsün yolcuları farklı duraklardan alıp diğer duraklara bırakması gibi, BUS hattı da bilgiyi bir kontrol ünitesinden alıp ihtiyacı olan diğerlerine taşıyor.
Bir saniye, yani bana tüm bu yüksek teknolojinin, o inanılmaz veri akışının aslında bildiğimiz birbirine dolanmış iki tane bakır telden ibaret olduğunu mu söylüyorsun?
Evet, tam olarak bu.
Bu kulağa neredeyse fazla basit geliyor. Neden daha teknolojik bir şey, bir fiber optik kablo falan değil de iki basit bakır tel?
İşte sistemin dehası da tam olarak bu basitlikte gizli. Fiber optik çok daha pahalı ve hassas olurdu. Otomobil gibi sarsıntılı, sıcak, soğuk, nemli bir ortamda size gereken şey sağlamlık ve maliyet etkinliğidir.
Peki neden birbirine dolanmışlar? O da tesadüf değil. O örülmüş yapı, dışarıdan gelebilecek radyo sinyalleri gibi elektromanyetik parazitleri sönümlüyor. İletişimin temiz kalmasını sağlıyor. Bu tellerin de birer adı var. CN high yani yüksek hat ve CN low düşük hat. Ve o bahsettiğimiz 50-70 beyin hepsi bu tek hatta mı bağlı?
Hepsi bu tek hatta paralel olarak bağlı. Bu kadar.
Peki madem bu kadar basit, neden bu kadar devrimsel bir şey olarak görülüyor? Yani bu iki kablo tam olarak neyi çözdü de bu kadar önemli oldu?
Çözdüğü problem devasaydı. Şöyle düşünelim. CAN Bus'tan önceki durumu hayal etmeye çalışalım. Her bir bilgi için ayrı bir kablo gerekiyordu. Tek bir bilgi için bile.
Yani mesela motorun devir bilgisine hem şanzıman kontrol ünitesinin hem de gösterge panelinin ihtiyacı var, değil mi?
Evet.
Eski sistemde motor devir sensöründen bu iki üniteye ayrı ayrı iki farklı kablo çekmek zorundaydınız, öyle mi?
Kesinlikle. Şimdi bunu 70 tane kontrol ünitesinin olduğu modern bir araçta hayal edin.
Her ünitenin bir düzine farklı bilgiye ihtiyacı olduğunu, başka bir düzine farklı bilgi de ürettiğini düşünün.
Aman tanrım, o eski arabalardaki spagettiye dönmüş kablo yığınını gözümün önüne getirebiliyorum. Sadece ağırlık ve maliyet değil, bir de arıza bulmaya çalıştığını düşünsene o karmaşada. Tam bir kabus.
İşte CAN Bus'ın çözdüğü temel sorun bu. Yüzlerce farklı bilgiyi yüzlerce ayrı kabloyla göndermek yerine hepsini tek bir veri otoyoluna koyuyor.
Nasıl yani?
Motor kontrol ünitesi, crank sensöründen aldığı devir bilgisini bu otoyola bir anons gibi yayınlıyor. Arkadaşlar, motor devri 2500. Şanzıman, ABS gösterge paneli gibi bu bilgiye ihtiyaç duyan diğer tüm ünitelerde bu otoyolu sürekli dinleyerek ihtiyaçları olan bilgiyi oradan alıyorlar. İşte bu sistemin en temel ve en vay be dedirten noktası galiba.
Bence de bu tek otoyol fikri inanılmaz mantıklı geliyor. Ama bir otoyolun da kuralları olur, değil mi? Yani 70 tane araba aynı anda yola çıkmaya çalışırsa trafik kilitlenir. Sistem bu kaosu nasıl önlüyor? Bu otoyolun oyuncuları kimler ve kurallar ne?
Harika bir soru. Sistemin 3 ana oyuncusu var. Sensörler, ECU'lar ve aktörler. Sensörler aracın duyu organları.
Duyu organları.
Evet, tıpkı bizim dokunma, görme gibi duyularımız gibi onlar da sıcaklık, konum, hız gibi fiziksel değişimleri algılıyorlar. Mesela crank konum sensörü motorun o anki devrini algılar ve bu bilgiyi bağlı olduğu motor kontrol ünitesine yani ECU'ya iletir.
ECU'lar da sistemin beyinleri. Motor, ABS, şanzıman, konfor ünitesi gibi onlarca beyin. Bu beyinler sensörlerden gelen bilgileri alıyor, kendi yazılımlarına göre yorumluyor ve sonra ne yapılması gerektiğine karar verip aracın kaslarına yani aktörlere emir veriyor. Aynen öyle. Aktörler de bu emirleri yerine getiren parçalar. Enjektörler yakıt püskürtüyor, fan motoru dönüyor, farlar yanıyor. Bunların hepsi birer aktör. Yani süreç şöyle işliyor, sensör hissediyor, ECU düşünüyor, aktör uyguluyor. Peki. Ancak burada çok kritik bir ayrım var, kaynak bunun altını özellikle çiziyor. Bir sensörü kendi ECU'suna bağlayan o ilk kablo, CAN bus hattına dahil değildir.
Ha, o özel bir hat yani.
Evet, CAN bus sadece ve sadece ECU'lar arasındaki iletişim ağıdır. Yani sensör kendi beyniyle özel olarak konuşur, beyinler de diğer beyinlerle ortak hat olan CAN bus üzerinden konuşur. Anladım. Bu bana biraz herkesin hatta olduğu ama sadece ilgili kişilerin konuştuğu bir konferans görüşmesini anımsattı.
Çok iyi benzetme.
Birisi bir şey söylediğinde herkes duyuyor ama konuyla alakası olmayanlar bu beni ilgilendirmez deyip dinlemeye devam ediyor.
Harika bir benzetme, tam olarak öyle.
Bir ECU bir mesaj yayınladığında, yani konuştuğunda hattaki diğer tüm ECU'ler bu mesajı duyar. Ama herkes duyduğu her şeye tepki vermez.
Sadece ilgili olanlar mı dikkate alıyor?
Evet, sadece o bilgiyle ilgilenen ECU'ler mesajı dikkate alır ve işler. Mesela motor devir bilgisi, vites değiştirmesi gereken şanzıman kontrol ünitesi için hayatidir. Bu yüzden o bu bilgiyi anında kapar. Ama aynı bilgi farları kontrol eden aydınlatma ünitesi için hiçbir anlam ifade etmez. O yüzden bu mesajı duyar ama bu benim alanım değil diyerek görmezden gelir.
Bu seçici dinleme sistemi inanılmaz verimli kılıyor olmalı.
Kesinlikle.
Peki bu telekonferansta herkes hangi dilde konuşuyor? Almanca mı, İngilizce mi? Sonuçta Bosch ve Intel işin içinde.
<laughs> Keşke o kadar basit olsaydı. Onların anladığı tek bir dil var. Dijital. Dijital.
Sensörlerden gelen bilgi genellikle analogdur. Yani sürekli ve sonsuz ara değer alabilen bir sinyaldir. Mesela bir sıcaklık sensöründen gelen voltaj 0 ile 5 volt arasında 2.3, 3.14, 4.578 gibi herhangi bir değer olabilir. Ama ECU'lar yani bilgisayarlar bu dili anlamaz.
Onlar sadece 1 ve 0 anlıyor, değil mi?
Aynen. Onlar sadece iki değeri bilir. 1 yani var veya açık ve 0 yani yok veya kapalı. Yani aslında her şey evet ya da hayıra, var ya da yoka indirgeniyor. O zaman ECU sensörden gelen o küsuratlı voltaj değerini nasıl anlıyor?
Her ECU'nun içinde bir analog dijital dönüştürücü bulunur. Sensörden gelen o karmaşık analog sinyali alır ve onu bilgisayarın anlayacağı birler ve sıfırlardan oluşan bir koda çevirir. Bu birlerin ve sıfırların her birine de bit diyoruz.
Ve ne kadar çok bit kullanırsanız o kadar hassas bilgi aktarabilirsiniz.
Tam öyle. Şöyle düşünelim. Kaynakta güzel bir örnek var. Eğer sıcaklığı sadece 2 bit kullanarak ifade etmeye çalışırsanız, elinizde sadece 4 kombinasyon olur. 0, 0, 0, 1, 1, 0, 11. Yani sadece 4 farklı sıcaklık değeri kodlayabilirsiniz. Mesela 10, 20, 30 ve 40 derece gibi.
Aynen. Ama bit sayısını 3'e çıkarırsanız 8 farklı kombinasyon elde edersiniz ve 8 farklı sıcaklık değerini kodlayabilirsiniz.
Daha somut, arabadan bir örnek var mı? Kaynakta gaz kelebeği pozisyonundan bahsediyor sanırım.
Evet, çok güzel bir örnek. Gaz kelebeğimin ne kadar açık olduğu bilgisi, CAN bus üzerinden 8 bitlik bir veriyle iletiliyormuş. 8 bit, 2 üzeri 8'den Tam 256 farklı kombinasyon demek.
Aynen öyle. Bu sayede gaz kelebeğinin %0 ile %100 açık olması arasındaki pozisyonunu %0.4'lük inanılmaz bir hassasiyetle diğer ünitelere bildirebiliyorsunuz.
Yani gaza yaptığınız o milimetrik dokunuşu bile sistem anlıyor ve ilgili diğer beyinlere iletiyor.
Kesinlikle.
İnanılmaz bir hassasiyet. Peki bu birler ve sıfırlar otoyolda başıboş mu dolaşıyor? Yani motor devriyle ilgili bir dizi 1 ve 0'ın silecek hızıyla ilgili başka bir diziden farkı ne?
Tabii ki başıboş değiller. Gönderilen her mesaj sadece verinin kendisinden ibaret değil. Adeta kargoya verilen bir paket gibi. Üzerinde öncelikli pulu var mı, gönderen kim, alıcı kim ve içindekiler sağlam ulaştı mı diye bir kontrol mekanizması var. Bu paket yapısı, iletişimin hem organize hem de hatasız olmasını sağlıyor. İşte kritik soruya geri döndük. Öncelik. Bu otoyolda trafik nasıl yönetiliyor? Düşünsenize, siz aniden frene basarken aynı anda klimanın da içerisi çok ısındı diye bağırmak istediğini. Eğer bir hiyerarşi olmasaydı tam bir kaos olurdu. İşte sistemin en zarif çözümü de bu. Frene basma komutu adeta bir ambulans sireni gibidir. Yola çıktığı an diğer tüm mesajlar, klima, radyo, silecekler kenara çekilip ona yol vermek zorunda.
Bu yazılıma kodlanmış bir kural yani. Pazarlığa kapalı bir güvenlik kuralı. Teknik olarak bu şöyle işliyor. Bilgisayar dilinde 0 biti baskın, 1 biti ise çekinik olarak tanımlanıyor. Baskın ve çekinik.
Evet, her mesajın başında bir öncelik kodu var. Eğer iki ESU aynı anda mesaj göndermeye başlarsa, sistem bu kodlara bakar. Kodunun başında daha fazla sıfır, yani baskın bit olan mesaj, tartışmayı kazanır ve veri yolunu kullanmaya devam eder. Diğeri anında susar ve dinlemeye geçer.
Bu inanılmaz. Yani sistem güvenliği her şeyin üzerinde tutacak şekilde en temelden tasarlanmış.
Hiyerarşinin en tepesinde ne var peki?
Fren sistemleri mi?
Genellikle evet. Kaynağa göre sıralama genellikle şöyle. Fren ve stabilite kontrol sistemleri yani ABS ve ESP en tepede, onun motor kontrol ünitesi takip ediyor, sonra da şanzıman kontrol ünitesi geliyor. Yani siz frene bastığınız anda o bilginin iletilmesini hiçbir şey engelleyemez.
Hiçbir şey. Klima ünitesinin hava çok sıcak mesajı beklemek zorunda kalır.
Peki bu otoyol hep tek şerit mi?
Yani klimanın yavaş mesajıyla motorun acil mesajı hep aynı yolu mu kullanıyor? Hayır, bu da çok zekice çözülmüş. Araçta tek bir veri otoyolu yok. Farklı görevler için farklı hızlarda çalışan birden fazla CAN ağı var.
Tıpkı şehirlerdeki yollar gibi. Otobanlar, ana caddeler, ara sokaklar.
Mükemmel benzetme. Araçta da Tahrik CAN adında yüksek hızlı, genellikle saniyede 500 kilobit hızında bir otoban var. Motor, şanzıman, ABS gibi anlık veri gerektiren, gecikmenin felaket olabileceği kritik sistemler bu otobanı kullanır.
Anladım. Bir de herhalde daha sakin ara sokaklar var.
Aynen konfor CAN gibi daha düşük hızlı, saniyede 100 kilobit civarı hızda ağlar var. Klima, aydınlatma, kapı kilitleri gibi anlık tepkinin o kadar da kritik olmadığı sistemler bu daha sakin yolları kullanır. Müzik ve navigasyon sistemleri içinde genelde ayrı bir ağ bulunur.
Peki bu farklı hızlardaki otobanlar ve ara sokaklar birbiriyle nasıl haberleşiyor? Birbirlerinin dilinden anlıyorlar mı?
İşte burada devreye gateway yani ağ geçidi dediğimiz merkezi bir kontrol ünitesi giriyor. Gateway'i bu farklı ağların kesiştiği büyük bir kavşak ve o kavşaktaki trafik polisi gibi düşünebilirsin.
Yani bir tercüman gibi mi çalışıyor?
Aynen. Tüm ağlar bu merkezde birleşir. Gateway, farklı dilleri ve hızları birbirine çevirerek, örneğin motor ağındaki bir bilginin konfor ağına güvenli bir şekilde aktarılmasını sağlar. Hani arıza tespiti için tamircilerin araca bağladığı o OBD soketi var ya, işte o da doğrudan bu merkezi gateway'e bağlıdır.
Evet. Bu kadar konuştuktan sonra sistemin faydaları aslında iyice netleşti. Çok daha az kablo, bu da doğrudan daha düşük maliyet, daha az ağırlık ve daha az karmaşa demek.
Daha az bağlantı noktası, daha yüksek güvenilirlik anlamına geliyor.
Peki ya arıza tespiti? O spagetti yumağında arıza bulmanın kabus olduğunu söylemiştik. Bu sistem bunu nasıl kolaylaştırıyor?
Belki de en büyük faydalarından biri bu. Sistemde bir iletişim hatası olduğunda, mesela bir kablo koptuğunda veya kısa devre yaptığında, ilgili ECU'lar bu durumu anında hafızalarına bir arıza kodu olarak kaydediyor.
DTC dedikleri şey mi bu?
Evet, Diagnostic Trouble Code. Bir tamirci OBD soketine bir teşhis cihazı bağladığında bu kodları okuyarak motor ünitesi, şanzıman ünitesiyle konuşamıyor gibi net bilgilere ulaşabiliyor. Bu sayede sorunun kaynağını bulmak için kilometrelerce kabloyu tek tek kontrol etmek yerine doğrudan hedefe yönelebiliyor.
İşin güzeli de bu sanırım. Bir tamircinin arabanın göğsünü sökmeden sadece o bildiğimiz arıza tespit soketine basit bir ölçüm aleti bağlayarak tüm bu veri otoyolunun sağlığını saniyeler içinde kontrol edebilmesi. Sistem kendi kendini teşhis etmeyi kolaylaştıracak şekilde tasarlanmış.
Kesinlikle. Bu basit ölçümler bile sistemin ne kadar standart ve kontrol edilebilir olduğunu gösteriyor.
Peki, tüm bu konuştuklarımızı toparlarsak ne öğrendik?
Artık modern bir aracın içindeki o onlarca beynin nasıl olup da tek bir vücut gibi uyum içinde çalıştığını biliyorsunuz.
CAN bus sistemi, bizi devasa bir kablo dağının altında kalmaktan kurtaran, akıllı, güvenli ve özellik dolu otomobilleri mümkün kılan son derece zarif bir çözüm.
Ve tüm bunların temelinde birbirine dolanmış iki basit bakır tel üzerinden akan, önceliklendirilmiş dijital bir dil sayesinde her şeyin tıkır tıkır işlemesi yatıyor.
Bu sohbetimiz otomobiller üzerine odaklandı ama bu merkezi olmayan, sağlam ve önceliklendirilmiş iletişim ağı konsepti aslında hayatımızın her alanında karşımıza çıkıyor. Ve size kapanış için şöyle bir düşünce bırakmak istiyoruz. Otomobilinizin dışında fabrika robotları, hastanelerdeki tıbbi cihazlar, bindiğiniz asansörler ve hatta modern uçaklar gibi başka hangi karmaşık sistemler arka planda sessizce çalışan CAN bus benzeri ağlar sayesinde güvenli ve hatasız bir şekilde işliyor olabilir? Bu standartlaşmış konuşma biçimi sadece bir arabanın ötesinde birbirinden farklı karmaşık sistemlerin birlikte güvenilir bir şekilde çalışmasını nasıl sağlıyor?